Evet arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Yepyeni bir EuroTruckSimulator2 videosuyla daha sizlerleyim arkadaşlar. Euro Truck Simulator'a dün yani 5 Mayıs Salı günü yeni bir güncelleme geldi. 1.37 adında. İlk önce bugün ona göz atacağız. İlk önce kısa bir videosu var, onu izleyelim. Sonra da oyuna geçeceğiz. Ben bugün gördüm, kusura bakmayın. Hemen gördüğüm an çekip videosunu attım. Şu an izliyorsunuz YouTube'da. Akşam saat 10'da da Facebook'ta canlı yayında denemeye devam edeceğiz. Canlı Facebook sayfamın linki aşağıda açıklamalar kısmında mevcut. Saat 10 gibi mutlaka gelin yayına, bekliyorum hepinizi. Hemen videomuzu izleyelim, başlayalım şu şekilde. Ne diyor? Rework of Four French, yani diyor ki 4 tane Fransız şehri yenilendi diyor. Bu şehirler hangisi, ona da birazdan bakacağız. Güzel olmuş, fena değil. Şu çift şeritli göbeklere ayar alıyorum ya. Ne diyor? Food Tank Trail. Yani yemek tankları varmış arkadaşlar anladığım kadarıyla. Yemek tankları. Ne diyor? Yeni trafik sesi diyor arkadaşlar. Yeni trafik sesi. Güzel. Şu an duyuyorsunuz. Yeni and crossing sound. Yeni tren ve yürüme sesi diyor. Ray sesi herhalde. Crossing dediği o anladığım kadarıyla. Tünel sesi, yeni tünel ses efekti geldi diyor. Air horn, havalı korna. Yeni havalı kornalar gelmiş. Duyuyorsunuz şu anda. Doppler efekti arkadaşlar, yanılmıyorsam bu radar. Oyuna radar geldi. Yanılmıyorsam. Ne diyor? Windows. Aha, en büyük beklenen güncelleme bu arkadaşlar. Camın açılması. Artık camlar açılıyor arkadaşlar, bilginiz olsun. Yeni garaj sahnesi. Menüde beklediğimizde yeni bir garaj sahnesi oluyor arkadaşlar. Orası. Ne diyor? Walking around. Ayda beklenenlerden bir tanesi de buydu arkadaşlar. Garajda etrafında yürüyebiliyorsunuz. Ha, yeni bir özellik gelmiş. Bu şekilde daha net, ayrıntılı bir şekilde şey. Aha, yeni arkadaşlar, görüyorsunuz. Şey gelmiş. Ağırlık şeyleri, tartılar oluyor ya yani. Gerçek hayatta tırlar kenarda bir sıraya giriyor falan. Yeni tartılar gelmiş. Bu ne diyor?
Yani ne yani demek istediği aşamalı trafik cezaları. Ne kadar aşarsan o kadar fazla ceza geliyor. Bir daha izleyelim şu son kısımları. Cam açılıyor. Yeni garaj. Şöyle geçelim. Yani etrafında yürüyebiliyoruz. Bu arkadaşlar tekrar söyleyeyim. Tartı yani neydi? Ağırlık istasyonları, evet. Ağırlık istasyonu şimdi aklıma geldi ismi. Ağırlık istasyonu hani gerçek hayatta olur ya, tırlar kenara çeker, yükü kontrol edilir vesaire. Oyuna da gelmiş. Ve aşamalı trafik cezası geldi. Arkadaşlar hemen şöyle aşağı inelim ve bakalım neredeymiş o şehirler. Şöyle inelim. Evet, şehirler burada. Ne diyor? Metz, Reims, Strasbourg and Dijon güncellenmiş arkadaşlar. Fransa'nın 4 şehri, bilginiz olsun. Şimdi ne yapıyoruz? Gidiyoruz oyuna, yeni güncellemelere gözden geçiriyoruz. Evet arkadaşlar, işimizi aldık. Hemen şöyle nereden nereye göstereyim. Yenilenen şehirlerden aldım özellikle. Strasbourg'dan Metz'e gideceğiz. İlk önce Strasbourg'un içini bir gezelim bakalım neler değişmiş. Bir de Metz'in içini gezip öyle teslim edeceğim arabayı. Bilginiz olsun. Şimdi şöyle arkadaşlar hemen öncelikle bir cam açmayı göstereceğim size. Sol camı bir açalım. Ayda eyt be, şu güzelliğe bak. Bir de gündüz olsaymış. Arkadaşlar fark ettiyseniz sesler biraz daha fazlalaştı normal olarak. Dinliyoruz. Evet, şimdi sağ camı açalım. İkisini birden açalım. Hey be, hey yavrum hey. İkisini birden kapayalım. Çok güzel olmuş ya. Şöyle açalım sol camı. Şöyle çıkaralım. Bir egzoz sesini bir duyalım arkadaşlar. Oo. Sadece sağ cam açık kalsın bakalım. Bir dakika. Ha, bir dakika, sağ camı kapatıyormuşuz. Bir saniye. Sol camı kapatalım, evet. Sadece sağ camdan geliyor. Şu an sadece sağ kulağımdan geliyor arkadaşlar. Bende kulaklık var, anlıyorum. Şu an sadece sağ camdan geliyor. Çok güzel olmuş abi ya. Daha gerçekçi olmuş en azından. Camı göremiyorum. Yanlış, sağ camı kaldırıp indiriyormuşum. Ben de diyorum niye? Yanlış tuşa basıyormuşum, pardon. Şöyle kapatalım bu camımızı arkadaşlar. Şöyle bir de dışarıdan bakalım arkadaşlar. Şöyle ikiye tıklayalım. Şöyle yakınlaştır. Aynen. Açalım bakalım sol camımızı. Evet, çok güzel gözüküyor be. Kapatalım.
Bu ses ne? Sağ camımızı açalım. Evet, iniyor. Kalkıyor. Çok güzel olmuş arkadaşlar ya. Hemen devam edelim. Arkadan kornaya basıyor. Kornaya basma kardeşim. Şurada video çekiyoruz ya. Devam. Oo, bu trafik ne be arkadaşlar, yeni trafik. Trafik de artmış bu arada ya. Ey maşallah. Hadi kardeşim acele acele. Oo, sağ tarafta da trafik var. Dönemiyorlar ki sağ tarafa. Ama ışık bitti hocam, böyle olmaz ki ya. Siz daha döneceksiniz de. Ama başlarım böyle işe ya arkadaşlar.
Sağa dönün.
Şöyle dönüyorum arkadaşlar. Kusura bakmayın yani. Bekleyemeyeceğim bunları.
Solda kalın ve sonra sola dönün.
Sonra sola döneyim, tamam. Arkadaşlar şöyle sol tarafa bir gireceğim. Bu garajda hani serbest yürüme varmış. Ona bir göz atalım.
Size yeni bir rota bulalım.
Bir yeni rota bulma bacım, dur. Şöyle bir döndük arkadaşlar. Şurada bir duralım. Enter dedik. Servis diyelim. Tamir et. Patronuz tarafından karşılanıyor. Okey, yanlış şeye tıkladık, pardon. Servis çekici yapılandırması diyecektik. Aynen. Evet arkadaşlar, burada görüyorsunuz bu ayrıl. Bu da kamera modunu değiştir diyor. Birinci şahıs kamerası. Ama şey çok saçma olmuş. Mouse'da direkt neden şey yapamıyoruz? Çekiciyi göster veya gizle. Göster oğlum. Niye göstermiyor? Arkadaşlar görüyorsunuz bu şekilde yürüyebiliyoruz etrafında. Şöyle. Şeyi sağa sola bakmayı mouse'un sağ tıkına basarak yapıyorsunuz arkadaşlar. O şey saçma olmuş yani, basılı tutup şey yapabilirsiniz şu şekilde. Yani direkt şu aşağı düşebiliyor muyuz? Aa, düşemiyorum. Keşke düşebilseydik, neyse. Bu şekilde arkadaşlar, burada göstermiş olayım bunu da bu şekilde. Hemen şöyle ayrılalım. Çıkalım. Yolumuza devam edelim. Evet arkadaşlar, şu anda 90'ı geçtim. Bakalım ne olacak. Bilerek hız yapıyorum. Ses geldi, uyarı geldi. O bip sesi hız sınırının uyarısıydı. Yine uyarı geldi. Radar gelmişti. Radar haritada gözüküyor mu acaba? Bu ne?
Radar haritada gözüküyor mu acaba? Nasıl ceza yedi? 103 ile gidiyoruz arkadaşlar. 80 ile gitmemiz gereken yerde. Oo. Dur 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 dur. Şöyle sağdan sağdan girelim şuraya. Evet arkadaşlar, yine yavaştan yavaştan geçmeye başladım bakalım. 86, 90, hız sınırımız 90, 88, 89, 90 oldu. Bas oğlum. Oo, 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 oo. İleride bir trafik var. Oo. Arkadaşlar trafik bayağı artmış ya. Lan çarpacağız. Son anda yırttım. Kaza var burada. İtfaiye gelmiş. Düdüt düdüt düdüt. Hocam kolay gelsin hocam. Tır mı yandı? Aa, tır yanmış. Çekici gitmiş ya, ayrılmış. Kolay gelsin hemşerim. Aha, havalı korna. Arkadaşlar görüyorsunuz havalı kornalar gelmiş. Lan motor durdum yanlışlıkla ha. Bir daha, bir daha söyle. Duyuyorsunuz arkadaşlar. Dışarıdan bir de birazcık kullanalım. Duyuyorsunuz. Bu. Arkadaşlar geçtik yine. 96. Bip sesi geliyor. Abo, abo, abo. Yine ne oldu burada ya gene? Kaza var, kaza. Arkadaşlar bu kazalar gerçekten fazlalaşmış. Trafik artmış. 94 ile gidiyoruz, hadi bakalım. Ama güzel olmuş yani gerçekçilik açısından. Bir de şu ayna detayını yapsalar, baksanız arkadaşlar ayna kesiliyor. Şu şey nerede, ben onu göremedim bir türlü ya. Bak bip sesi geliyor sürekli. Neydi? Ağırlık istasyonu. Ben onu çok merak ediyorum. Şöyle çektik şeyimizi. Şöyle sağa sağa yaklaşalım. Sağdan sağdan gidelim. Reserve diyor orası. Burası mı acaba? Ben onu merak ettim şu anda. Yok, burası paralı yol. Şöyle bir sağ tarafa bir bakayım. Buralarda bir şey yok gibi duruyor ama hadi bakalım. Arkadaşlar denk gelemedik bir türlü şu baz istasyonu diyorum ya. Ağırlık istasyonuna.
Şu camı bir açalım ama değil mi? Oğlum şu arkadaşlar cam açık gidelim be. Şöyle yarım açalım ama tam da açmayalım. Aha tünel sesleri de gelmiş, köprünün altından geçince bir şey yankı yaptı ufaktan.
Sağda kalın ve sonra sağdan çıkın.
Gördünüz, sağdan çıkın diyor. Şöyle sağ sinyal verelim.
Sağ çıkışı kullanın.
Sağ çıkışı kullanalım. İleriden sağa gireceğiz.
Düz ilerleyin.
Bir daha sağa döneceğiz.
Sağdan devam edin.
Aha gene mi kaza var orada ya? Ama hocam bu nedir ya? Şöyle soldan gireceğiz herhalde sağa. E burası kapalı. Dayıcığım biz nereden döneceğiz ya? Allah Allah. Ya dayıcığım camdan da çıkartamadım. Çıkartıp oraya bakamadım ki. Arkadaşlar nereden döneceğiz? Neyse gidelim bakalım.
Sorun değil, yeni rota aranıyor.
Yeni rota ta ileriden döndürüyor ya. Tersten mi girsek? Arkadaşlar şöyle camı kapatalım, sesim anlaşılsın. Arkadaşlar yine yavaştan 90'ı geçiyorum. Bakalım neler olacak. Şu para cezasını bir alamadık ya lan. Oğlum ceza yemek istiyorum. Bana ceza verin ya. Bana ceza verin. Ben ceza yemek istiyorum. Bak bip sesi geliyor. Okey. Bas oğlum. Bas oğlum. 100 olduk. Daha bir ceza. 80 ile gideceğimiz yerde 100'le gidiyoruz. Bir ceza ver ya. Geç lan sol şeride. Geçtim de sol şeride. Kapattım sol şeridi. Benim şey açık ya. Açık değilse o yüzden vermiyordur da. Trafik cezası açık abi. Tamam. Kapat. Devam. 104 olduk hocam. Ver bir ceza ya. 13. vites yok. Yavaş. Arkadaşlar ceza vermiyor.
Sağda kalın ve sonra sağdan çıkın.
Sağa gireceğiz. Allah. Ceza vermiyor arkadaşlar.
Sağ çıkışı kullanın.
Arkadaşlar şöyle ufaktan hızlanalım yine. Allah, burada da yine mi kaza var? Şöyle sola geçelim biz de. Allah! Kazaya sebebi. Oğlum ben miyim kazaya sebebiyet ya? Beyler bir saniye ya. Ama bu şekilde olmaz ki ya.
Sizin yüzünüzden ben de kaza yaptım ya. Kapatalım mı trafiği burada, ne yapalım? Arkadaşlar çimenlere girdim, yapacak bir şey yok yani, çarpmayayım diye. Allah Allah ya. Oğlum dua edin paramı kesmesinler. Yoksa bitirdim sizi. Plakalarınızı aldım. Paramı keserlerse bittiniz siz. Arkadaşlar geldim yine 78, 79, 80. Geçtim 80'i. Bas oğlum. Ayrıl da gel oğlum. Hadi oğlum. Yaparsın sen. Kap da gel oğlum. Bip sesleri geliyor. At 12. vitese. Devam. Ayrıl da gel oğlum. Hadi oğlum. Verirsin cezayı. Ceza ver bana. Ben ceza istiyorum. Hadi oğlum. İleriden sağa döneceğiz. Yavaşlamak zorundayız. Bir saniye. Şöyle bir haritamıza. Aha verdi bir tane ceza. Aha hız sınırı ihlali artı 35 kilo. Ben de bunu istiyorum be. Ben de bunu istiyorum be. Yeter artık. Artı 35 kilometreyle ceza yedik be.
Döner kavşakta ilk çıkışı kullanın.
İlk çıkışı kullanalım. Heh, Allah'a şükür bir ceza verildi be arkadaşlar.
Şimdiki çıkışı kullanın.
Sağdan devam. İleriden sola döneceğiz. Allah dur. Bir de kırmızı ışıktan ceza yiyelim bakalım. Bu norm, bu aynıymış.
Solda kalın ve sonra sola dönün.
Bunda bir sıkıntı yok arkadaşlar. Ama bize ne kadar ceza verdi ben görmedim yalnız.
Sola dönün.
Benim 15.000 param vardı. 5.000 lira mı ceza verdi?
Düz ilerleyin. Sağa dönmeye hazırlanın.
Sağa dönmeye hazırlanalım. Arkadaşlar şu arada şuradan bir Mets'e bir bakalım ya.
Sağa dönün.
Şöyle. Çok güzel olmuş ya. Şu köprü yeni galiba. Güzel olmuş. Gerçekten hani DLC gibi olmuş. Biraz biraz. Yol açın. Ben sağa döneceğim. Ağır vasıtayım. Hayır. Oraya da sürtmeyeyim değil mi yani? Evet arkadaşlar.
Varış noktasına ulaştınız. İyi günler.
Teşekkür ederim. Enter diyelim. Şunu seçelim hemen. Şu karşıya bırakalım.
Şöyle yavaş yavaş arkadaşlar şurada bir duralım. Hop şöyle bir duralım. Çekelim el frenini. Şöyle bir bakalım arkadaşlar. Bu videoluk bu kadar olsun. Yeni güncellemenin videosunu izledik. İçeriğine baktık. Ceza yedik bilerek. Nasıl bir ceza? Artı 35 kilometre kademeli artık veriliyormuş. Benden kaç para kesti onu göremedim. Ona bakacağım. Size de o anda gösterdim. Videodan sonra bakacağım ona. Başka bir şey, cam açma en büyük özellik, işte garajda yürüme falan. Yeni en büyük beklenen özelliklerden ikisi. Yeni 4 tane şehir yenilendi. Onları ikisini gördük en azından kısmen de olsa. Başka bir şey şu an için yok. Dediğim gibi akşam saat 10'da canlı yayında denemeye devam edeceğiz. Facebook'tan. Aşağıda Facebook sayfamın linki var açıklamalar kısmında. Oradan mutlaka sayfamı da beğenip takip etmeyi unutmayın. Akşam saat 10 gibi, saat 10'da 10, 10, 10, 10 geçe en fazla olur. İşte 10 gibi bir sıkıntı çıkmadığı sürece kısmetse canlı yayındayız. Hepinizi beklerim. Kanalıma da abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.